Değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Adına Suriye Halk Meclisi denen teröristlerden oluşan Suriye'deki bir organ Hatay'la ilgili açıklamalar yapmış. Gazi Meclisimizden buradan onlara sesleniyorum. Kirli ağzınıza şehit kanlarıyla sulanmış Hatay'ımızı almayın. Hatay başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere değerli büyüğümüz Tayfur Sökmen'in büyük bir mücadelesi sonucu Türkiye'ye katılmıştır. Ve şehit kanlarıyla anavatana bağlanmıştır. Hatay Türkiye'nindir, Türkiye'nin kalmaya devam edecektir. Siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılanacaksınız. Siz o Aylan bebeğin hesabını vereceksiniz. Kendi insanlarınızın üzerine attığınız biyolojik silahların, kimyasal silahların önce, önce savunmasını yapın. Önce gidin mahkemenin önünde temize çıkın, sonra konuşun. Buradan Hatay'la ilgili bahsedenlere Gazi Meclisimizden bu aşağılık talebi bir kez daha kınıyoruz, lanetliyoruz ve onlara siz Afrin'e gelin diyoruz. Afrin'de gelin, boyunuzun ölçüsünü alın, İdlib'de boyunuzun ölçüsünü alın, Hatay'da boyunuzun ölçüsünü alın.